Herkese merhaba, benim adım Doktor Bekolas ve bu bölümde notu okuyacağımı söylemiştim. Bum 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 bum. Merhaba. Yemeğe misafirim varmış. Saldırı yapacaklar. Zombiler geliyor, tamam. Bezelye yemeği var, istiyorsunuz mu cevizli? Walnut daha değil. Bu arada bunları yuvarlayamıyorsunuz bu bölümde. Şu an bekleteceğim. Buldum. Buraya. Sen de şuraya. Şuradan itibaren koyarım. Ya da buradan. Buradan olsun. Tamam, bu sütun fullendi. Burada iki tane var. E, dört oldu. Dört tane walnut'ımız var. Süper. üç cherry bomb. Bir repeater'da. Oo, bura kızışıyor. Görüşürüz. Şurada bir tane kalmış. Piştir, hadi yardım et. Öylesine kullandım. Bir zararı dokunmuyordu ama. Her sütunda var, o zaman daha çok ek. dört sıra. Mayın, Chomper, Walnut.
Heh, Chomper'ımız. Daha çok Snow Pea. Ve birkaçınızı çıkarmam gerekiyor. Daha çok birkaçınızı çıkaracağım. Daha çok birkaç. Kelimelerimi itinayla seçiyorum ben. Kabum olacağınız şimdi. Peşotar. Daha çok peşotar, bana repeater lazım. Ve bir tane de ceviz lazım. Hadi ama. Buradasın. Hmm. Ha, ceviz. İşe yaradı. Çok güzel. Yedek walnut'ımız var. Pea shooter. Hadi üç mayın, dört tane chomper. Tamam. Her sütunda birer tane. O iki tane hem de. Burası güzel bir cherry bomb yeri. Hatta iki tane de koyabilirim. O kadar güzel kalmadı artık. Şunu şöyle geçici olarak koyayım. Geçici olmasa hemen patla. Hatta evet, şunları şöyle dikeyim de. Gerektiğinde alırım. O iki walnut. Iıı, yalnız. Bayağı oldu. Cherry bomblar geliyor. Az önce yaptığım şey için gerçekten özür dilerim. Bir an bitirdiğimi sandım.
Bir tuhaf oldum, çok özür dilerim. Şimdi komedi dükkanı aklıma geldi. Onu montajda eklersiniz değil mi onu? Ha, tamam o zaman. Ve mushroom. Bir tane ama. Patlatacağım bunları. Al. Ha. Ve D'yi bitirmiş oluyoruz. Short range spores at the enemy. Spor atıyor demeye çalışıyor. Kısa menzil ama. O yüzden bedava zaten. Bu bölümden de bu kadar. Biraz daha kısa oldu. Aslında uzatabilirim. Zombatarı göstereceğim size, zombatar. Biliyorsunuz o bayrak zombileri, işte bunlar. Onların tiplerini değiştirebiliyorsunuz buradan. Ben de onu yapacağım. Nasıl bir şey olabilir? Hmm. Hayır, kesinlikle olmaz. Berbat. Yaşlı amca mı yapsam, ne yapsam? Hayır. Hayır lan, ben buraya geçmedim. Güzel oldu. <laughs> Hayır. Tam bir amcaya benziyor. Bir de gri yapalım şu saçları. Belki açık gri. Bu, bu maviymiş. Tamam, gri olsun. Bu mu? <laughs> Bu mu? Bu mu? Bu mu? Bu mu? Bu daha güzel. Tek, tek kaş güzel durdu. Aslında bu nasıl? Tek kaş daha güzel. Ne yapıyorsunuz siz orada? Bu parti yasak burada, okumadınız mı tabelaları falan filan. Beyin de yasak. Hayır, kesinlikle hayır. Tamam, tam dedelik. Palyaço, nine kıyafeti bu. Yeti. Ha, atlet. Şu bizim <laughs> çok güzel hareketler bunlardaki gibi oldu. Dedeye ne yakışır dedeme? Bu. Bir de şapka. Tam bir <laughs> çok güzel bir hareketler bunlardakine çok benziyor. Böyle. Backdrop.
Finished. Finished. Pekala. Bugünlük bizden bu kadar. İzlediğiniz için gerçekten çok teşekkürler. Like'lamayı, paylaşmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Görüşürüz.